Audio Jungle.
Araç.
Ses verme.
Nerede araç? Oha.
Nerede adam?
Önümde burada. Burada burada.
Watch out!
Sağımda sağımda.
Bana oyna. Bana oyna önüm.
Yumruk. İlyas bekle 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 İlyas.
Tamam bitti galiba. Bitti bitti.
M dördü var bunun.
Hangarda da var adam.
Watch out!
Baksana iki kişi var burada.
Marked a location.
Nerede iki kişi var?
Hangarda var hangarda.
Nasıl yani?
Burada.
Marked a location.
Oynasanıza benimle. Ee, ses yok burada.
Bot mu gerçek mi?
Bilmiyorum, ikisi de gidiyor.
Önüm.
Bir beyaz bir siyah var. Şurası hemen.
Bot bot.
Botsa.
Siyahlı da vardı biri.
Hadi gidelim.
Yanlış gördüm yok. Yok ya.
yedi altmış iki mermi kime lazım?
Bana bana.
M dört kime lazım?
Dördüm var.
M dört yoksa var orada. Al on tane.
Hadi gidelim beyler.
Nereye gitti bu?
yedi yedi headshot yedi.
Girecek buraya.
Bir kişi kaldırsın, iki kişi ya da bir şeyler yapın yani.
Ya bir tek adam kaldı ya. Kaldıysa tek kaldı.
Ha, adamını kaldırdı bile onlar.
Oyna oyna o zaman.
Tamam tamam tutacağım, bekleyin. Bombaya düştü biri.
Bu bomba geldi.
Aferin.
Önümüzde. Oynayın. Canı sonra basarsın. Solla oyna. Solla oyna. Tamam.
Aferin. Afgani yallah lobi.
Girişlerde var bir tutan.
Oo, o da varmış. Dur gel. Kaldırayım seni.
Arabada vardı ya.
Tutmadınız mı adamı? Dedim ya adam tutun diye.
<laughs>
Bizi sisleseniz daha iyi bence.
Yok sise gerek yok zaten kaldırırsanız. Aha. A V M'li.
Allah.
Bak şurada. Önümüz. Soldan çık, soldan çık.
Burada çakıldı burada.
Fazla öne çıkmayın.
Altı x'ini düşürdüm.
Ha biraz geride durmuş onlar.
Arka geldi. Bot İlyas burada. Botu aa çaldılar ya.
Tamam. Ben de ben de. Çaldılar mı?
Çaldı çaldı botu çaldı.
Bekle bekle. Ben göstereceğim buna çalmayı. Şu ağaçta. İşaretimdeki ağaçta.
Bir kişi benimle sağdan oynasa mı?
Bekle bekle Cesur abi beklesene gel.
İki kişi sağdan.
Peki aldım. Çektim kili.
İşaret.
Ağaçtaki duruyor hala.
Şuraya aldım ben birini.
Biri dibimize geldi.
Burada burada. İlyas sen de çık. Son
Dibimize geldi biri.
Tamam bekle.
sonuncusu kaldı. Kulübe arkası. Kulübe arkası. Arkası.
Kulübe arkası değil. Şeyin arkası.
Yok yok.
Kulübe arkası kaldı. Kulübe arkası. Var arkası kulübede. Heh.
Heh.
Lan bu bot mu ne bu?
Yok yok. Yok.
Ya korktu adam ya çok korktu. Vallahi inan. Cesur abi korktu.
Bize araç getirdi bunlar bize.
He ya. Araç
Evlerde araç var.
Diyor bende.
evler.
Bak adam.
He tamam gördüm. Tamam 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 adam da gördüm.
Evlerde araç. Açıkta adamlar. Adamlar açıkta.
Gördüm adamı.
Adamlar şurada açıkta.
Çok.
Basalım oraya ya. Beyler. Basalım basalım.
Baygını aldım. Bin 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 bin. Bas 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 bas.
Gel gel.
Alo.
Samet gel.
Ya bilmiyor, bilmiyor.
Baygını çektim ben.
Nereden? Sağdan soldan.
Sollu oyna, sollu oyna, sollu sollu.
Soldan, soldan. Soldan.
Ha bir ekip daha girdi burada. Bir ekip daha var burada.
Ne oluyor ya? İlk kişi.
Canları yok, canları yok ya. Varsa da aynen.
Çok ping var ya.
Benle oyna.
Bir yerlere yatmış ya.
Sağda sana var.
Benle oyna, benle oyna.
Dışarı çıkarak yatmış olabilirler.
Yok onlar almışlar.
Nasıl yani?
Nerede ses yok?
Bitti burası.
Lan burası bitti, kill çekemedim ben.
Ben de.
Kim bitirdi burayı? Kim vurdu?
Cesur abi sen yaptın herhalde.
Sonuncuyu kim vurdu buradaki?
Yo bende
Ben ben.
A V M var burada.
Son kili ben aldım.
sıfır kill.
İşaret fişeğinin şeyi var. A V M nerede? Çekin.
A V M şurada.
Heh.
Ha burada bir tanesi.
İlyas, İlyas, İlyas.
Bekle, ben de ben de ben de. Dedim ya bende diye.
Şurada bir tanesi kaçıyor.
Bekle.
İlyas ben de diysen öl ya.
Aa, beni bitirecek.
Sen ben yanmaya sen
Lan!
Beni
Vurun ya şunu,
vurmasan
bitirecek bak.
vurun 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 vurun.
vurmadın.
Lan uzaktakini göremedim ben.
Cana kara.
Tut beni. Beni tut. Cesur abiyi tutsana.
O bomba geldi. Ben yanıma gelme. Bomba geldi. Ay. Oo.
Lan uzaktaki nereden çıktı bu?
Bomba geldi.
Kaç kaç elinden kaç adamları zayıflattı böyle yat. Yat.
Sana şu aldığında bir yerde.
Elimde elimde.
Aldığında şu taraf. Şu tarafta birisi son uşakta. Yatıptı. Kar doksan sekiz mi bir zat bilan.
Hava yatmış orada. Bana caza var.
Ha, bak.
Böyle tariyat basıp yattı.
Yakın.
Gördün mü?
Yakından kaçtı. Drop
Ulan anasını satayım, pusucuları var ya.
Telefonu versenize şunu. Telefonu versenize. Aldın mı?
Aldım aldım onu. Lan pusucular öyle bir yer değiştiriyor ki anasını satayım.
Telefonum ne ben?
Hangi ara geçiyorlar o tarafa?
Le.
Ben bot diye sandım birini de.
Ya baksana hemen geriye çıkmışlar.
Sana vur diyecektim.
Hemen geriye.
Telefonu battı. Boktan mı?
Kavrun burası.
Var.
Önce tepeyi görsene.
A V M mermin var mı?
Var var. Ağaçtaki headshot yedi ya, nasıl düşmedi?
Marked a location.
Aa, düşmüyor ki bu.
E diğerleri? Drop arkası biri.
Ha, drop arkası, ağaç arkası. Aferin. Adamı geçecek ona.
Ağaçtaki baygın. Sisleyecek orayı. Geçti mi?
Geçti ya. Geçti.
Geçtim oraya.
Geçti.
Soldan bassanız daha da mantıklı.
Daha geçmez.
Alacağız ya.
İlyas şey yapsa ama bir mermi versen.
Soldan bassanız daha mantıklı.
Gel gel.
Hangi mermisi?
A V M.
Al on tane bıraktım yanıma.
Geliyorum.
Aracın canı yok canı.
He, aracı almayalım ya artık. Ayakta oynayalım.
Ağaçta biri sisliyor.
Yürüyerek.
Biri açtı hala. Lan nereye gelecek bunlar?
Aracı mı alacaklar? Uuu, aracı alacakmış. Yedi.
Arkada da araç var.
İşte onlar oraya gitti. Oraya
Aracı aldı. Geri çıkıyor.
Ya bir kaldı bundan biri oynadı ha. Keşke.
Nereden dolaşmak düşünüyormuş bunlar artık. Sağlı sollu bir yerden gelecekler şimdi İlyas.
Sola gidelim biz.
Tepe iyiydi.
Bunlar sağdan gelecekler bize. Gördüm. Onu mu vurdun? Şunu.
Yerde yatıyor ya şuradan birisi sürünüyor, onu vurdum. Ulan yürü. Ortada kaldım, arada kaldım ya İlyas.
Burası.
He, aldım mı Eldar onu?
Bilmiyorum, birini aldım da.
Benim baygın çektin sen.
Üçlük kaskı var onun, üçlük kaskı var. Hadi bir kere daha. Drop arkası, yeni drop var ya. A V M'de mermi kalmadı.
Ha tamam. Sağda da var ha, şu tarafta.
Ya tutmuyor ki. Sağ, sağa dikkat et İlyas. Seni görecek ya. Açıklasın.
Yok, sola geçeceğim ben kavra.
Sağ arkandan geliyor diyor. Kişi.
Drop arkası bitti.
Drop arkası bitti, tamam.
İyi.
O zaman sağdakiler.
O zaman onlar kaldı.
Bombayı ben attım.
O da taş arkası.
Lan aç şunu. Taş arkası.
Aha.
Baygın. Son iki.
O da oralarda. İkisi de geçti senin yanında. Oyun alanına gitti birisi diyor mu?
Yo benim baygınım. Bir alana girdi ha bunların. Yakın oynasanıza pusuda biri.
Ulan nereden tutuyor bu? Nereden tutuyor?
Biraz beklesene, bekle bekle.
Yanında İlyas, hemen önünde. Baygın. Bu varsa arka
Nerede bu?
Al bunu, bilmiyorum. Canım bas.
Tarafta.
Orada bir yerde.
Bende bu, bekleyin. Ulan pusucular.
Alana girmek zorunda, beklesene biraz.
Tamam şurada bekleyeceğim ben şu ağaçta. Benim önümdeki ağaç bu. Ha sisledi. Lan niye ateşi bırakıyor ya? Ateş ederken ateşi bırakıyor anasını satayım. Ağaçta o. Ağaçta duruyor hala. Geleceksin. Koşa koşa geleceksin.
Allah.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.